Başkanım, Refah Partisi olarak iki yıldır kutlu doğum haftası nedeniyle etli pilav dağıtıyorsunuz. Daha önce de Erbakan Vakfı olarak yapıyordunuz. Zeytinburnu'nda tek parti ve tek S T K olarak on binlerce kişiye ikramda bulunuyorsunuz. Güzel bir etkinlik yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun efendim.
Her şeyden önce İstanbul Times'a ve Zeytinburnu Haber'e programımıza dahil olduğu için sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ve sözlerimize başlamadan önce bildiğiniz gibi dün İzmir'imizde büyük bir deprem oldu. Orada acı kayıplarımız var. Orada kayıplarımızdan dolayı Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah en az vefat eden vatandaşlarımızın olmasını temenni ediyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Cenab-ı Allah inşallah bize bir daha böyle acılar göstermesine dua ediyoruz. Evet, ifade ettiğiniz gibi Yeniden Refah Partisi olarak biz bu mübarek günleri çok önemsiyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz ayda Muharrem ayı hürmetine burada vatandaşlarımıza yirmi bin kişilik aşure ikramında bulunduk. Bugün de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğum günü hürmetine büyükbaş bir hayvan adamıştık. Onu burada etli pilav ikramı olarak halkımıza ikram ediyoruz. Biz biliyoruz ki bunu her zaman zikrediyoruz ve zikretmeye de her zaman devam edeceğiz. Bir milletin asıl gücü ne tankıdır, ne topudur, ne silahıdır. Bir milletin asıl gücü milli ve manevi değerlerine bağlı imanlı, inançlı gençleridir. Bunu Erbakan hocamız her zaman bu şekilde zikretmiştir. İşte bu mübarek günleri anarak, bu mübarek günleri e, teşvik ederek anılmasına Allah'ın izniyle inşallah gençliğimizi de bu mübarek günlere yönlendirmiş oluyoruz. Bildiğiniz gibi biz Yeniden Refah Partisi olarak halkımız için biz varız dedik. Her zaman doğruların yanında yanlışları da düzeltmek üzere yola çıkmış bulunuyoruz dedik. Ve Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey yürüyüşümüzü peygamberlerin yolu olarak tanım, tanımlamıştı. Peygamberlerin yolu olarak tanımlamaktan neyi ifade buyuruyordu? Bir, önce ahlak maneviyat parolasıyla yola çıktık. Arkasından peygamberlerin yolu olan iki önemli düsturu yerine getireceğiz dedik. Bunlardan biri adil düzeni kurmak, ikincisi faizsiz ekonomik düzeni kurmak. Evet, bugün güzel mübarek bir gün icra ediyoruz. Allah'ın izniyle akabinde de her hafta yapmış olduğumuz üye standlarımız açık, üye çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu üye çalışmalarımızda halkımıza ne diyoruz? Bir, faizsiz ekonomik düzene var mısınız? İki, İslam birliğine var mısınız? Üç, bolluk ve berekete, aynı Erbakan hocamızın yapmış olduğu efsane zamlara var mısınız diyoruz. Ve bunu da sadece sözde bırakmadığımızı ifade ediyoruz. Bugün hiçbir partide, hiçbir siyasi kuruluşta olmayan yıllık yüz elli milyar dolarlık milli kaynak kitabımızı ortaya koyuyoruz. Ve inşallah yakın zamanda geldiğimizde, iktidar olduğumuzda halkımıza ilk besmeli çeker çekmez yüzde elli memur, Kasayı zam farkıyla başlayacağız. Arkasından çiftçimize, emeklimizin inşallah yapacağımız zamlarla yüzünü güldüreceğiz. Ve yapacağımız milli kaynaklar kitabını harekete geçirmemizle birlikte aç açıkta bir tane insanımıza bırakmayacağız. Ve akabinde yapacağımız yeni bir dünya projesi olan İslam Birliği'ni kurmakla birlikte artık dünyada söz sahibi olan, artık dünyaya yön veren, aynı ecdadımızda, tarihimizde olduğu gibi yön veren bir ülke konumuna geçeceğiz. İşte bugün, bugünlerde bildiğiniz gibi acı bir olay yaşadık. Fransa'da aşağılık bir kuruluş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine hakaret eden karikatürler ortaya koyuyor ve maalesef Fransız hükümeti de tarihte olan misyonunu aynen yine gösteriyor, İslam düşmanını göstererek bu faaliyeti destekliyor. Biz o yüzden diyoruz ki bu Avrupa'dan hayır gelmez, bu Batı'dan bize hayır gelmez. Bizim aslımıza dönmemiz ve İslam Birliği'ni kurmamız lazım. Eğer biz İslam Birliği'ni kurduğumuzda bırakın bu Batı böyle bir şeye cesaret etmeyi aklından dahi geçiremeyecek. Bugün evet Cumhurbaşkanımız bir boykot açıklaması yaptı ama seksen milyonluk boykotun yanında iki milyarlık Müslüman alemini bu boykota bizim yönlendirdiğimizi, bu boykotu yaptığımızı düşünün. O zaman Fransa'nın aklından dahi geçemeyecek hamleler, bu aşağılık hamleleri yapamayacak hale gelir. Dolayısıyla biz her zaman ifade ettiğimiz şu, on maddenin onunda uyuşmadığımız Batı'yla birlikte olmaktansa on maddenin sekizinde uyuşup ikisinde uyuşmadığımız İslam ülkeleriyle birlikte olacağız ve Allah'ın izniyle yeryüzüne hak ve adaleti getireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrardan katılımınızdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkürler ediyorum.
Başkanım bir sorum daha var. Özellikle pandemi, dursun sizde. Pandemi kurallarına göre bir dağıtım yapıyorsunuz. Ateş ölçülüyor. Önlükler var, eldivenler var. Çok muhteşem bir dizayn yapmışsınız. Bunu da bir açarsanız pandemi kurallarına göre.
Evet. Ee, Sina bildiğiniz gibi e, Allah böyle hastalıkları, böyle sıkıntıları tez zamanda ülkemizden, dünyadan kaldırsın diye dua ediyoruz. Ve maalesef başımıza gelen bu sıkıntılara ilişkinde maksimum derecede önlemlerimizi almaya devam ediyoruz. Daha önceki faaliyetlerinizde aldığımız gibi. Bildiğiniz gibi daha önceden açık bir şekilde bu sunumlarımızı yaparken şimdi kapalı kaplarda tamamen hijyen kurallarına, pandemi kurallarına azami şekilde hassasiyet göstererek bu dağıtımlarımızı yapıyoruz. Çünkü bizim için önce sağlık. Önce halkımızın sağlığı çok önemli. Allah'ın izniyle bugün de inşallah bu kurallara azami şekilde riayet göstererekten inşallah hayırlı, güzel bir faaliyetimizi icra edeceğiz. O yüzden buradan da halkımıza pandemi kurallarına uymasını sizin aracınızla tekrardan ifade ediyoruz. Sosyal mesafemize uyalım, ellerimizi sürekli yıkayalım. İnşallah el birliğiyle bu hastalığı da ülkemizden, insanlığın üzerinden def edeceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Zeytinburnu kardeşlerim. Rebiül Evvel ayı, Rebiül Evvel ayı akla ne getiriyor?
Ol Rebiülevvel'in on ikinci gecesi Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pazartesi günü sabaha doğru dünyaya teşrif etmesidir. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yeryüzüne geldiği zaman bütün haktan uzak, batıl olan ne varsa hepsi yüzüstü düşmüş ve hak geldi, batıl zail oldu, ayeti cellisi zuhur etmişti. Evet, Rebiülevvel'in on ikinci gecesi ve kandil gecesi, kandil e, münasebetiyle Yeniden Refah Zeytinburnu Teşkilatı'nın hazırladığı bu düzenleme Peygamberimiz için tabi e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, bu konuda e, çok ikram severdi ve e, birçok e, kişilere yedirir ve e, gelen kişileri de hiçbir zaman mağdur, masum bırakmazdı. Osmanlı döneminde bir e, Medine-i Münevvere'de Vali Baba vardı. Vali Baba kendisi baba olarak halka kendini tanıtmış ve hizmetçi olarak Medine-i Münevvere'nin Ravza-i Mutahhara'da hizmetçi olarak faaliyet gösteriyordu. Bir gün Ravza-i Mutahhara'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında bir, e, çocuklar münakaşa ediyorlar, e, birbirlerine kavga ediyorlardı. Gürültü ses çıkardığından dolayı Vali Baba, çocuklar rahatsız etmeyin, gürültü yapmayın, Resulullah'ı yanında edebe aykırı harekette etmeyin diye onları azarlayıp oradan uzaklaştırmıştı. Vali Baba o gece rüya görüyor. Rüyasında Hazreti Resulü Zişan Efendimiz'i görüyor. Diyor ki Peygamberimiz, Vali diyor, ben sana gücendim diyor. Bu kadar. Vali, ben sana gücendim diyor. Uyanınca Vali Baba o kadar üzülüyor, o kadar sıkılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine gücenmiş ama neden gücenmiş?
Hemen Medine'nin tanınmış alimlerine danışıyor. Alimler diyor ki bunu çözse çözse Uhud'da bir meczup vardır. O meczuba danış, ondan bir takım e, şifreler alırsın, sen çözmeye çalışma. Bana getir, çözülür. Ve aynen Vali Baba gidiyor, Uhud'da bir bakıyor ki bir Allah dostu karşısına çıkıveriyor. Daha Vali Baba durumunu anlatmadan kendisine cevap veriyor. Ne çabuk unuttun Hazreti Hamza'yı diyor. Anlamadım ama diyor. Gidiyor o alime söyleyince ha tamam çözüldü diyor. Derhal diyor Hazreti Hamza'nın Uhud'a gideceksin diyor. Koyunlar, hayvanlar kurban edilecek, kesilecek, kazanlar pişecek, kazanlar kaynayacak, e, pilavlar yapılacak ve oranın halkına bütün yedisinden yetmişine kadar hepsinin karnını doyuracaksın. Ve hafızları top, toplayacaksın. Hafızlar da Kur'an tilavet edecekler. Ondan sonra o gece Hazreti Hamza'nın yanında yat uyu, İnşallah senin için hayırlı olur diyor ve aynen yapıyor. Kazanlar pişiyor ve e, pilavlar, yemekler dağıtılıyor. Kur'an okunuyor, hatimler hediye ediliyor. Hazreti Hamza'nın ruhuna, Resul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhuna, e, Hazreti Hamza'nın ruhuna, sahabelerin ruhuna hediye edildikten sonra vali yorgun bir şekilde Hazreti Hamza'nın bulunduğu kabirde şöyle uzanıyor. Daha uzanır uzanmaz o yorgunlukta gözleri kapanıyor. Hemen karşısına Hazreti Hamza, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza karşısına çıkıyor. Diyor ki, ey diyor vali diyor, sıkıntın nedir diyor. Sıkıntım şudur ey Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza. Resul-i Zişan bana gücendi. Neden gücendi söyler misin diyor. Tabi Hazreti Hamza bir kapı var diyor. Kapıdan içeriye girdi. Sonra tekrar geldi. Dedi ki sen dedi benim gönül eğlencelerimi etraftan uzaklaştırdın diyor. Yani gönül eğlenceleri çocuklardı. Benim gönül eğlencelerimi uzaklaştırdın. Ben onlarla e, seviniyordum. Ben onları seyrediyordum diyor. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gönül eğlencelerine dikkatli olalım. Gönül eğlencelerini ön safa alalım. Onları mutlu edersek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle mutlu ederiz inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu Lil muttakin ve la udvana illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, ya hayre nasir. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için. Allah'ım sana yöneldik. Şu Rebül Evvel'in <laughs> ayın yüzü yüzü su hürmetine yeryüzünde akan kanları durdur ya Rabbi. Yeryüzünde ya Rabbi kafirlere, dinsizlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ya Rabbi savaş açanlara ya Rabbi sen savaş aç ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, Uhud'da Sa'd bin Ebi Vakkas gelmi ya Sa'd gel şu oku at müşriklere, anam babam sana feda olsun dediğinde o gün Uhud'da bin tane ok attı. Anam babam feda olsun bin defa söyledi. Ya Rabbi Allah'ım o ak okları da, o Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oklarını da Ya Rabbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e dil uzatanlara at ya Rabbi. At ya Rabbi. Sebebini halk eyle ya Rabbi. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için ümmet-i Muhammed'in kanıyla ayakta duran ülkelerin işini bitir ya Rabbi. Sonunu getir ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizi, vatanımızı her türlü şer, fitne, musibet, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Görünmeyen tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ordularımızı her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Mehmetçiklerimizi, evlatlarımızı sen muhafaza eyle ya Rabbi. Senin yolunda daim eyle ya Rabbi. Hepsini birer Hazreti Hamza yap ya Rabbi. Hepsini Sa'd bin Ebi Vakkas yap ya Rabbi. Hepsini Muaz bin Cebel yap ya Rabbi. Ya Rabbi hepsini Mus'ab yap ya Rabbi. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için sen sebebini halk eyle. Allah'ım evlatlarımıza iman ve tevhid ahlakıyla büyüt ya Rabbi. Yetiştirt ya Rabbi. Edepli, hayalı eyle ya Rabbi. Allah'ım evlatlarımızı, Allah'ım sahabe-i güzinin, ensar muhacirin kardeşliğini ver ya Rabbi. Muhabbetini ver ya Rabbi. Bizden içe, içimizden kini al ya Rabbi. İnnemel mu'minul ihvetin. Müminler kardeştir. Bu kardeşlik bağıyla bizi bağlandır ya Rabbi. Sen sebebini halk eyle. Ya Rabbel Alemin, ya Hayr-i Nasirin, yeniden refah. Ya Rabbel Alemin yola çıktı inşallah. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için genel başkanlığımıza güç kuvvet ihsan eyle. Gayretini artır ya Rabbi. Hedefine ulaştır ya Rabbi. Babası gibi ya Rabbel Alemin Siyonizme, emperyalist güçler taviz vermeden hedefine ulaştır ya Rabbi. Ulaştır ya Rabbi. Sen sebebini halk eyle. Ya musebbibel esbab, ya musebbibel esbab. Bir sebep halk eyle ya Rabbi. Nasıl Nasrun minallahi ve fethun karib ve beşir ayet celisi nazil eyle ya Rabbi. Ve atasmu bihablillahi cemiyan ve la teferruka celisinin manasını idrak etmeyi, anlamayı, yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti ya Rabbi kıyama kaldır ya Rabbi. Sürünen ümmeti kıyama kaldır ya Rabbi. Sen sebebini kalk eyle ya Rabbi. Şurada ya Rabbel Alem ikramlarda her yerine ya Rabbi afiyet ihsan eyle, şifa ihsan eyle ya Rabbi. Şu hastalık ya Rabbi müpteladan bizi uzak eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.